Nesrin, işin var mı?
Boncukları inceliyorum. Ne oldu ki?
Şunun bilişime gitmesi gerekiyor da.
Götüreyim isterseniz.
Yok yok, sen devam et, ben hallederim.
Tamam.
Kahve alacağım hem. Sen de ister misin?
Biraz evvel içtim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Kadını en son gören yardımcısı.
Ya ablası?
En son bir gün önce görüşmüşler. Olay gecesi seanstaymış. Şahitleri ifadesini doğruladı.
Bir de olay günü seansta tartıştığı kadın var Hülya. Beykoz'da bir kafe işletiyormuş.
Komiserim, istediğiniz itfaiyeci arkadaşlar geldi.
Tamam Ertan, al hemen içeri.
Hoş geldiniz. Geçin, ayakta kalmayın.
Hayırdır başkomiserim? Bir problem mi var?
Önceki gece Kadıköy'deki yangına siz müdahale etmişsiniz.
Nene Hatun sokaktaki olay.
Evet.
Doğrudur komiserim.
Kadını evden siz mi çıkardınız?
Evet.
Hadi çabuk ol. Hadi, hadi. Acele et, çökecek burası. Çabuk. Hadi.
Maalesef kurtaramadık.
Boşuna üzmeyin kendinizi. Zaten isteseniz de kurtaramazdınız.
Hayırdır başkomiserim?
Kadın yangından önce ölmüş.
Ne?
Yangının sebebini tespit edebildiniz mi?
Tam olarak bulunamadı.
Kayıtlara kaza olarak geçmiş.
Kadın falcıymış. Eve girdiğimizde mumlar ve tütsülerle doluydu her yer.
Uyurken mumlardan birinin devrilip perdeleri tutuşturduğunu düşündük.
Peki ya kadın? Kadını bulduğunuzda neredeydi?
Cevap vermek çok zor başkomiserim. İçeri girdiğimizde duman ve alevler her yeri kaplamıştı. Alevlerden geçmek mümkün bile değildi. Kadir büyük bir cesaret örneği gösterdi kadını kurtarmak için.
Meğer boşunaymış.
Bence bunlar işlemeli bir yastık ya da örtüye ait olabilirler.
Bana da öyle geliyor. Zaten olay yerinde bir sürü otantik şey vardı.
Ne varmış dedin?
Maktulün soluk borusundan çıkan boncuklar. Hatırlıyor musun Selim, olay yerindeki yanmış yastıkları?
Ne olmuş?
Boncuklar oradaki yastık ya da örtülerden birine ait olabilir.
Kadın falcıymış değil mi?
Evet.
Biliyor muymuş bari?
Allah Allah. Ne yapacaksın? Öbür tarafa gidip fal mı baktıracaksın?
En iyisi ben şu kayıt cihazına bakayım.
Evet, biz de istersen yemeğe çıkalım ha.
Olmaz Selim.
Yapma be kızım ya. Bak yarım saatim var şunun şurasında. Sonra gideceğim Ayça ile olay yeri incelemeye. Bak benim bunu kaldırabilmem için biraz enerji almam lazım, tamam?
Olmaz çünkü yapacak çok daha önemli bir işim var.
Neymiş? Bu ne ya? Fal mı bakacağım şimdi sana?
Evet. Ne olmuş?
Ya Zeynep bak zaten sinirlerim tepemde benim de fal mal çıkarma başıma ya. Allah Allah.
Senin sinirin hep tepende Selim.
Ya bak başkomiser Hülya ile konuşmaya gitti. Bu Ayça'yı da bana kakaladı. Şimdi işin yoksa git olay yerine. Sabahtan akşama kadar ukalalıklarını çek.
Selim var ya bazen beni deli ediyorsun.
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
İyi günler.
İyi günler.
Hülya Hanım yok muydu?
Sabah avukatıyla randevusu vardı.
Ne zaman gelir?
Pardon ama siz kimsiniz?
Başkomiser Orhan.
Pardon komiserim, özür dilerim. Baştan söyleseydiniz. Birazdan gelir herhalde.
Nüket Kuzgun'u tanıyor musun sen?
Nüket mi? Yo, çıkaramadım.
Hülya Hanım niye avukatıyla görüşmeye gitti biliyor musun?
Dedikodu yapmak gibi olmasın ama birkaç haftadır bir garip yani. Sinirli ve asabi halleri var.
Anormal duyduğun ya da gördüğün bir şey oldu mu?
Vallahi tam olarak hatırlamıyorum ama 2-3 gün önce dükkana geldiğimde eli ayağı titriyordu.
Dur Hülya, sakinleş biraz.
Nasıl sakin olabilirim Ferhat? Görmüyor musun neler söylüyor?
Tamam Hülya, sıkma canını.
Sen niye bakıp duruyorsun öyle? Git bana bir bardak su getir.
Kimden bahsediyordu?
Bilmem.
Peki Ferhat kim?
Yan tarafta dükkanı var. Pek sıkı fıkıdır Hülya ablayla.
Yani seni ne diye taktı peşime anlamadım ha.
Bilmem, herhalde kendi başına işin içinden çıkamayacağını düşünüyordur da ondan.
Öyle olsa kendi gelirdi canım. Seni göndermezdi.
Anlaşıldı. Biz bu işi böyle adam gibi çözemeyeceğiz. İddiaya var mısın?
Ne iddiası?
Katili önce kim yakalayacak?
Oo, iddia buysa sen hemen ver borcunu yani.
Öyle boş boş konuşma. Var mısın yok musun?
Tamam, varım nesine?
Kaybeden öbürüne bir daha ukalalık etmeyecek.
Sen tutamazsın ki çeneni.
Ama sanki sen tutarsın.
Tamam. İddia başladı o zaman.
Maktulün soluk borusundan çıkan boncuklar. Hatırlıyor musun Selim olay yerindeki yanmış yastıkları?
Ne olmuş?
Boncuklar oradaki yastık ya da örtülerden birine ait olabilir.
Murat, baksana bir.
Tamam.
Ne oluyor?
Şş, kopya çekmek yok. Herkes kendi delilini kendisi bulacak, tamam?
Ne yani artık bilgi de mi paylaşmayacağız?
Ne bilgisi, ben bir şey bilmiyorum ki.
Sanki hiç anlamadık. Katilin kadını yastıkla boğduğunu düşünüyorsun.
Ah bak bu güzel işte. Hep beni böyle bir adım arkadan takip et, tamam mı?
Madem öyle, kılıçlar çekildi artık. Bundan sonra bana soru sormak falan yok.
Tamam. Ne o?
Çamaşır ipi.
Ne o, kamera mı?
Kalem kalem. Murat.
Buyurun komiserim.
Ne dedim?
Ne olur beni arada bırakmayın komiserim.
Tamam, o zaman başka türlü sorayım. Ne inceliyorsun şu an? Bana bak, cevap vereceksin, zorundasın.
Kamera.
Vay. Bekleme salonuna mı bağlıymış?
Öyle tahmin ediyorum.
Demek ki bekleyenleri kaydediyor. Tamam.
Öyle gözüküyor komiserim.
Tamam, güzel. Kaybol.
Ne o? Çirkeflik de mi serbest?
Allah Allah. Olay yerine soru da mı soramayacağız?
Allah sen kaşınıyorsun. Bence bundan sonra dikkatli ol.
Nereye?
Sana ne?
Ya tamam, ne halin varsa gör be.